İçimde yılgın rüzgarların ayak sesleri. Sen de daha yeni yeni kavak yelleri.
Selamünaleyküm. Hayırlı cumalar değerli kardeşlerim. Sizlere daha önce birçok kez anlattığım gibi şu an Türkiye'de birçok ilde kar yağmaya başladı. Bu kar yağışı bize şunu getirecek arkadaşlar. Dün dalından toplamış olduğum ağaçların küçük küçük meyvelerini topladım, erik yedim. Nisan ayının sonlarına doğru, yani ortasına doğru şu anda yaklaşıyoruz. Kar yağışı olması demek meyve veren ağaçların tamamının donması ve yanması demek. Bu bize büyük bir kıtlığın geleceğini gösteriyor arkadaşlar. Emin olun, büyük bir kıtlık gelecek. Şu an İstanbul'dayım. İstanbul'da hava o kadar soğuk ki kar geliyor yani. İstanbul'a da kar geliyor. Maalesef ki bu karın gelmesi kimi tarafından insanlar seviniyor. Kar yağdı çok güzel ama bakış açınızı bir de şöyle düşünün. Arkadaşlar, kar yağmasıyla birlikte meyve veren ağaçlar, toprak üzerinde hasada girmiş bütün ekilmiş alanların yanması ve kuruması demek. Bu bize büyük bir kıtlığı getirecek. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın Mısır'da ilk köle olarak gittiğinde okuduğu kitapta ne demişti? Mısır'ın kurtuluşu bir semavi kişinin gelmesiyle olacak demişti. Ama o da büyük bir yıkım sonrası gelecek demişti. Ben burada tekrar bunu iğneleyerek söylüyorum. Türkiye'nin kurtuluşu da aynı şekilde. Büyük bir yıkım, kıtlık Sonrası Türkiye'de yeniden bir yapılanma olacağını gösteriyor. Tabii ki bundan biz halk olarak, millet olarak bunun cenevesini bizler çekmiş olacağız. Rabbim ülkemize, milletimize, vatanımıza hidayet nasip etsin. Halen at gözlüğünü çıkaramayan insanlar var. Lütfen artık bir bakış açınızı değiştirin. Özünüze bir dönün. Etrafınıza bir bakın. Kendinize çeki düzen verin. Allah yardımcımız olsun. Umarım bu kıtlıktan herkes kendine bir ders çıkarır. Bana felaket tellahlığı yapıyorsun diyerek konuşanlar var ama ben gördüklerimi sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Ben e, olacakları şu andan itibaren sezinliyorum. Kar yağması demek birçok ekinli arazilerin yanması demek. Bunu da görüyorsunuz, bilerek ve isteyerek yapılıyor. İklim kanunlarının kesinlikle onaylanmaması gerektiğini savunanlardanım. Yine iğneliyorum ki iklim kanunlarını destekleyenler vatana ve millete ihanet etmiştir. Bu kadar abicim. Net. Şu an Bolu'da lapa lapa kar yağıyor. Bir düşünün oradaki bütün ekinli arazilerin yandığını, kuruduğunu, donduğunu. Bunların geri dönüşü halka olmayacağını mı düşünüyorsunuz? O yüzden kendi önleminizi alın arkadaşlar. Benim, benim sizlere tavsiyem. İlahi ordular Allah'ın izniyle gelecektir. Hazırdır. Vatanımızı ve milletimizi adaletsiz bir şekilde hiçe sayarak bu toplumu yok etmek isteyenlere Rabbim katından cezalar indirilmesini canı gönülden niyaz ediyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.